Merhaba dostlar. Bugün yaptım ve vereceğim. O zaman geçelim. İki gelsin mi? On atarsanız gaza getirirsiniz, ben de yaparım. Ya da BoraLo yapımı. Tanıtmak isteyenler izin alsın. Dörtte bırakmıştım normalde ama videolar tutmadığı için geri döndüm.
What's going on? What's going on? What? What? I don't understand what's going on here.
Yeni sonlar yapacağım yakında. Bu kolu.
Give me a break, give me a break.
Silah. Hehe komut bloku. Bob'un olmazsa olması.
I don't understand what's going on here.
Mezarda.
Give me a break, give me a break.
Türk bayrağı. Evet dostlar, video bu kadardı, görüşürüz.